Ay.
Evet. Ağrı kesici iğnenizi yaptım. Kolunuzu da sardık. Verdiğim ilaçları kullanmayı unutmayın. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim doktor hanım. Kolay gelsin. Ay.
Sıradaki hasta lütfen.
Ha, sıradaki benim. Merhaba canım. Geçmiş olsun. Şöyle oturayım bakayım ben. Heh.
Merhaba, size de geçmiş olsun.
Geçmiş olsun canım.
Sağ olun.
Ee, sağ olun.
Geçmiş olsun. Şikayetiniz nedir acaba?
Ee, son zamanlarda kendimi biraz halsiz hissediyorum.
Hı, anladım. Kan tahlili yapmak gerekebilir ama önce bir sizi dinleyelim.
Hı hı.
Sırtımızı dönelim.
Hı hı.
Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver.
Canım bak kendinize çok dikkat edin. Bu zamanlar tam hastalık zamanları. Sıcak sanarsın soğuktur. Kendini bilemezsin canım.
Ee, şey...
Ee, telefon benim telefon değil ama.
E, kimin? Ne, ne oluyor ki?
Dikkat edin kendinize bak. Hasta olduğunuz zaman çok zor. Sağlık çok önemli.
Evet, acaba şey... E, e,
Benim telefonum da değil ki.
o, Allah. <laughs>
Senin mi telefon ufaklık?
Hayır değil. Kimin? Kim, kiminki çalıyor? Hı hı. Evet, ciğerler biraz...
<sighs>
Şimdi kalbinizi dinleyelim.
Aha, deneyeyim ben.
Pardon, e, acaba telefon kiminse açabilir mi? Yani hasta muayene etmeye çalışıyorum. Ses çok yüksek ve gürültülü. Telefona cevap verir misiniz lütfen?
Ee,
Doktor da kızdı. Sizin mi abicim telefon?
hayır, hayır abicim benim değil telefon. Sizin mi hanımefendi telefon?
Oh, hayır canım, benim de değil yani, böyle bir telefon zil sesi yapmam zaten. Ee, ablacığım telefon sizin olabilir mi acaba? Sizin telefonunuz çalıyor olabilir mi şu an?
Kız yok benimki böyle. Aa tabii ya. Ben bunun zil sesini değiştirmeyi unutmuştum. Dur ben bakarım şimdi ona. Nerede bu? Ana aradım mı da bulunmaz. Hala çalıyor bu ya. Çantanın dibine mi gitti ne yaptı? Aradım mı da çıkmaz ki bunlar ya. Dur dökeyim şunu şuraya. Heh. Aa, para. Kulaklığım. To, bu eh, kalmış orada. Ya bunun burada ne işi var ya? Bu torunun oyuncağı. Ah, para önemli. Ee, telefon burada yok ki. Ablacığım mezura bile taşıyorsun yanında. Al bunu koy çantana. Bulamadın mı hala telefonu? Bu arayan da bir türlü kapatmadı ya. Telefonu bulduğum zaman iyi ki ona da soracağım ben. Bu kadar uzun çaldırılır mı canım bir telefon? Allah. Aa, heh. Belime koy. Aa, kapandı ya. Heh, sustu telefon. Evet doktor hanım, siz ne diyordunuz bana?
Neyse ki. Ee, diyorum ki halsiz olduğunuzu söylemiştiniz. Size kan tahlili yap...
Nedir?
Aa, ama yani. Güvenlik çağıracağım artık. Lütfen telefonun sahibi kimse sessize alsın ya da kapatsın. Hastanedeyiz.
Ay doktor hanım kusura bakmayın. Ben bunu bulamadım da çantalara baktım, oraya baktım, buraya baktım, bulamadım.
Tamam. Ee, şöyle hala çalmaya devam ediyor.
Aha.
İsterseniz açın cevaplayın da telefon bir sussun ama dışarıda konuşun, olur mu? Bakın burada hastalar var, rahatsız oluyorlar. Ben muayene etmeye çalışıyorum.
Tabii, tabii çok haklısınız doktor hanım.
Tamam. Tamam. Ha, dışarıda konuşun.
Dur açayım ben. Alo Sultan kız, ne oldu?
Keşke insanlar biraz daha duyarlı davranabilse. Neyse, hoşça kalın.